Ya. Sizin de kavganız bitti değil mi lan? Yo, ne alaka? Bak Ateş. Sen dur bakayım. Kameraman az bir şuraya göster bak. Bu var ya. Hedefi alacağın yeri böyle.
Evet, buz.
Burası o zaman.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şurada şurası yok. Hedefi alacağın yer böyleyse tam burası demek.
Keseceğim mi lan? Allah Allah.
Bak böyle yumruk var ya, böyle alıyorsun. Böyle vuruyorsun onu. Dur olmadı. Bir de bunu top gibi oynayabiliyorsunuz. Bak böyle. Baba al.
Lan yere düşmüş.
Gel sen dola.
beş dakika şey. Çekmiyor yok.
Bak bu Hacı Osman bu değil mi? Hacı Osman bu.
He he. He Hacı Osman Bey.
Bunu geliyor böyle gönderiyorsun uzaya.
Ee, havaya atsaydın iyi bari.
Bak iyice. Ağır çekimde. Daha demin ağır çekimde gördüğünüz ateşe vuruşunu. Şöyle bir siktir git sen.
He he. Küfür etme.
Bak bunu görüyorsun değil mi?
He gör yok.
Yo.
Bam.
Bak. Bu da zaten top demiştim.
Rahmetli mi la? Ay yok olmamış.
Bu da, bu da top demiştim. Oraya göster kameraman. Bak oraya atacağım. Hoba. Gitmedi lan. Yanlış gitti. Niye yanlış gittin? Lan. Şuraya geçsem mi? Kameraman. Bak böyle böyle vurmayacağım. Bak. Dur lan kaçtım bunu. Allah. Allah. Ana hayırdır? Aa. Defol lan sen de bir. Aa. Ver bakalım bu. İşimiz senle.
Ne işimiz?
Hedef böyle ya.
Kesecek mi beni?
O kafama vurdu it.
Dövecek yok. Hayt.
Sen o ha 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 iti böyle soktun.
Şimdi görürüz, şimdi görürüz.
Ateş. Geber.
Bana gelmeyecektiniz. Oğlum. Bak buz yanına geliyor ateş.
Şarj aldı.
Hadi ateş yanında buzun. Yeter lan. Ne yeter lan? Gel. Ah.
Adamı öldürdün ya lan. Ben sana öldürme demedim mi?
Öldürürüm. Gel lan, ölmedim ben. Bak bak. Hoba hoba hoba. Hoba hoba hoba.
T.
Yallah. He? Yallah. Düşmedi değil mi? He.
T. Şarj bitiyor. Ekran gitti.
Oba. Şuraya geç kameramı.
Şarj bitiyor çabuk. Bitirek bir.
Hoba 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 hoba.
Evet arkadaşlar, bir videonun da
Sonuna gelmedik arkadaşlar.
sonuna.
Bakın.
Mete şarj ekran gitti.
Hani lan. Tamam. Hoba hoba hoba. Kanala abone olun.
Kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bye.
Oo. Bitti değil mi? Bittiyse iyi.